Burada ya vallahi ben ön şey şey yapıyorum. Talepler varsa onlar ben biliyorum.
Hani mikrofon açık değil.
Mikrofon açamıyorum, açamıyorum.
Açtı orada. Sana mikrofon açmazlar, açmazlar.
Ben o sağ tarafta gayet aldırım bak.
Evet. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Evet başkanım.
Vekilim hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin. Ee, biz her zaman her yerde söylediğimiz gibi hem milletvekilliği dönemimize, Kozan'ımıza biz ticaret odası ve borsamızın, O S B'mizin e, şeylerle beraber işbirliğiyle çok şeyler kazandırdık. Bugün bir doğalgaz Kozan'a geldiyse e, sizin e, sayenizde. E, bugün İşkur, KOSGEB temsilciliği, doğalgaz e, söyledik, e, mobil gümrük, e, üniversite sınavlarının, milli emlak, üniversite sınavlarının, e, açık öğretim sınavlarının
Milli Emlak, Gümrük, Açık öğretim sınavları.
Abdestli su boruları.
olması, e,
Evet.
Nasıl? Tabii vekilim.
şey, e, içme suyunun yenilmesi, artı bir de e, dere ıslahı, e, Kilgen dere ıslahını ve biz e, ticaret odası olarak organizenin büyümesi, yani biz
İçme suyu şebekelerinin yenilenmesi. Dere ıslahı, Kilgen Deresi. Organizenin büyümesi.
Türkiye adliyenin yeni, yeni, yeni adliyenin yapılması abi.
ticaret odası olarak e, e, yok biz ticaret odası olarak yaptığımız, yani bizim e, vesile olduğumuz işler, e, yani yapabildiğimiz her şeyi yaptık. Hatta soruyorlar, Tamer Dağlı ne yaptı? Sıralayınca Allah Allah bunlar Tamer Dağlı mı yaptı diye şey. Ondan sonra tabii yani bunu anlatmak lazım. Biz her gittiğimiz ortamda anlatıyoruz. Ee, sizin birilerinin değil herkesin e, adam olduğunu, herkesi adaletli bir davranışta olduğumuzu. Sa- tamam biz Kozan olarak, bölgemiz olarak sevinç yarattı sizin il başkanı olmanız ama bütün Adana'ya hizmet edeceğinden şüphemiz yok. Özellikle tabii bizim bölgemiz biraz daha çok sevindi. En azından bölge olarak biz sahipsizdik ama bundan sonra inşallah daha da güçlü olacağımıza inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin vekilim.
Allah razı olsun başkanım. Evet, Borsa Başkanımız.
Sayın, Sayın Başkanım, o da borsa el ele diye hep birlikte geldik. Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah mahcup etmesin. Cidden Adana'da bizim için kimsemiz yoktu. İyi ki tekrar başkan olmanızda sizlerden çok bizler sevindik. Allah razı olsun. Kozan için yapacağın her şeyde kuşkumuz yok. Her yerde el- eliniz var zaten Kozan'la ilgili yaptığın her şeyde. İnşallah daha iyiler olur. Bizler de seviniriz Sayın Vekilim. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın.
Hemşer olarak her zaman yanınızdayız.
Tabii ben bu süreçte Sayın Mustafa Başkanımızın dediği noktada kendisine, e, İdris Başkan'a, o günkü Hal Başkanımız Delibaş Başkan'a ve Fatih Bey'e e, Kozan'la ilgili ne sorun varsa milletvekilliğimiz sürecinde e, bize taşıdıkları için teşekkür ediyorum. Biz de o çerçevede Kozan'ımıza, o bölgeye e, yapmamız gereken ne varsa e, mücadelesini verdik. Mümkün olduğunda güzel şeyler yapmaya çalıştık. Devlet imkanlarıyla olması gerekeni devlet imkanlarıyla. Yok, devletin imkanı yoksa kendi aramızda bir araya gelerekten e, oradaki hem ilçe merkezimize hem köylerimize e, çok şükür e, hoş bir seda bırakacak hizmetler yaptık. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın e, talimatlarıyla, takdirleriyle AK Parti İl Başkanlığı görevi e, ve bayrak bize teslim edildi. Ben ve yönetim kurulu, yürütme kurulu arkadaşlarımıza. E, bu bir hem ilçe merkezimize hem köylerimize e, çok şükür e, hoş bir seda bırakacak hizmetler yaptık. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın e, talimatlarıyla, takdirleriyle AK Parti İl Başkanlığı görevi e, ve bayrak bize teslim edildi. Ben ve yönetim kurulu, yürütme kurulu arkadaşlarımıza. E, bu bir sorumluluk, bu bir görev. Siyaset halkın duasını almak için, halka dokunmak, onun dert, onların dertleriyle dertlenmek için, memleketine, milletine hizmet etmek için vardır. Biz de onun için bu siyasetin içerisindeyiz. Siyaset asla çıkar elde etmek, gelir elde etmek makamları değildir. Ego tatmin makamları değildir. Siyaset insanımızın gönlünü kazanma, insanımızın duasını alma makamlarıdır. Dolayısıyla bize düşen yönetim kurulu üyelerimizle beraber gerçekten hem ilçelerimizin hem Adana merkezimizin dertleriyle dertlenmek, merkez hükümetten buralarda yapılması gerekenler konusunda destek almak ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük Türkiye hedefine hep beraber ulaşmak. Ee, bizler o memleketlerin çocuğuyuz. Oraların tozuyla, toprağıyla büyüdük. Ee, İnşallah birbirimize destek olarak, birbirimize kol kanat gererek e, bu yükün altından kalkarız. Birbirimizi aşağı çekerek, birbirimizi eleştirerek asla başarılı olamayız. Birlikte başarılı olabiliriz ancak. Bunların sıkıntısını maalesef çok çekiyoruz, hele bizim bölgemizde. Ben küçük olsun benim olsun diyenlerle asla yol yürümem. Büyük olacak, hepimizin olacak. Güçlü isimlerle yol yürüyeceğiz. O başarılı olacak, hepimiz başarılı olacağız. Ve Bireysel faydadan ziyade toplumsal faydayı ve sosyal faydayı ön alacağız. Birçoğunuz işverensiniz, yanınızda personel çalıştırıyorsunuz. Dolayısıyla e, ekmek sahibi yapmak, istihdam yaratmak, vergi ödemek çok çok önemli. Bizler e, bu anlamda kim varsa etrafımızda gece gündüz yanında olmak durumundayız. Varsa bir sorunu, bir derdi onlara da çözüm bulmak durumundayız. Ee, az önce de e, bizim bölgemizle ilgili bir konu vardı. E, biliyorsunuz sürekli Mansurlu yolu hep konuşuluyor. E, Mansurlu yoluyla ilgili bizim bakanlık düzeyinde milletvekilliğimiz sürecinde verdiğimiz mücadeleyi en iyi Sayın Bakanlar bilir. Ben bu işlerin merkezi hükümetin e, projeleri, biz sadece bunun takipçisiyiz, aracısıyız. Ben resim verince ben yaptırmış olmam. Sonuçta Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hükümet yaptırmıştır. Hükümetimizin, AK Parti'nin e, emeğidir bunlar. İnşallah iki bin yirmi beş sonuna kadar e, Mansurlu'ya kadar olan kısmın tamamen biteceğini, e, sonrasında bir on kilometrelik bir alan var. Orayla ilgili de proje çalışmalarını rica ettim. Onun da takipçisi olacağız. E, o çok gündeme geleceği için denk geldi. Az önce e, konuştuğumuz bir konu olduğu için söylüyorum. Onun dışında da yapılması gereken zaten şey tarafı yapılıyor biliyorsunuz, Kadirli tarafı. Süreç tekrar başladı. Orayla ilgili de hızlı bir şekilde bitirilmeler, bitirmeleri konusunda baskı yapıyoruz. Ee, en büyük sorun Kayhan'ın oradaki arıtmayla ilgili Kozan'ın bir sorunu var Kozan'ımızın. Onunla ilgili de yine İller Bankası'yla, Büyükşehir'le bir e, girişimde bulunup bir çözüm üretmek için bu dönemde e, mücadele edeceğiz. Bizim e, Adana İmamoğlu Kozan Kadirli tren hattıyla ilgili, bu maden taşımacıyla ilgili süreç, e, o süreçle ilgili proje hazırlanmıştı. Çok rentable bulunmadığı ifade edildi sonra ben e, geçen hafta sorduğumda. Onunla ilgili çalışmayı tekrardan başkanımız bir hazırlık yapacak. E, başkanımızın raporu doğrultusunda genel müdürlükle, bakanlıkla, tek, bakanlıkla tekrar görüşeceğiz. Oradaki e, projenin rentable olduğunu biz ortaya koyarsak İnşallah e, projenin devamında takipçisi olacağız. Ben tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bir kardeşiniz olarak e, Cenab-ı Allah bizi mahcup etmeden e, bir kere benim mutluluğumdan sizlerin mutlu olması, benim üzüntümden sizlerin üzülmesi lazım. Böyle olursak ancak başarılı olabiliriz. E, ben hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı olsun diye de geldik Sayın Vekilim. İnşallah bundan sonra gelişimiz dosyamızda ne yap, Kozan için ne yapılması gerekecekse, bölgemiz için ne yapılması gerekecekse inşallah dosyamızda size bildireceğiz. Beraber takipçisi olacağız inşallah.
Kısa kısa bir de bilgi.
İnşallah.
O S B'nin artık tır sayısı, ihracat sayısı arttığından ölümlü kazalara da sebebiyet veriyor ve şehir içi trafiğine giriyor. Bununla alakalı daha önce de bir e, karayolları Mansurlu yolundan direkt O S B'ye e, büyük şehri hiç katmadan dört kilometrelik bir aks hat e, yol e, geçen hafta
dört kilometre.
Onunla ilgili çalışma yaptınız mı?
yaz, yazı yazdık.
Yaptık.
O yazı...
Size, sana getireceğiz.
Cevap cevap geldi.
Ha.
E, size ileteceğiz onu da bir
Size getireceğiz onu.
Cevap ne diyor?
dosya halinde. Cevap e, bütçesini diyor O S B'nin cevabı daha iki gün önce geldi. E, ilk koordinasyonda Vali Bey zikretmişti.
Siz o cevabı bana atarsanız ben bakanlıkla görüşeyim.
Tamam, tamam.
Bunlarla ilgili sana sizin de takip ettiniz. Ee, Adana Sivas yolunun Kozan Tufanbeyli arasının e, belli yerler tünel, belli yerler viyadüklerle oranın yapılması.
Evet, o o o sonraki önce.
Özellikle de baraj, baraj.
Sonraki evre.
Evet, sonraki önce.
Sizin Kozan girişi de siz vekillik bitti.
Evet.
Orada devam et.
Onlar ayrıca gelecek.
Efendim buradayım. Teşekkür ederim.
E, uçakları getir. Tabii. Biliyorsunuz. Sen gelene hediye vermek için.
Ha, gelene hediye ederiz. Bu iyi olur ya.
Onun için hediye vermek için.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Kozan'a ayrı bir katma değer versin.
Efendim alıyorum.